Türkiye'de orman yangınlarının söndürülmesinde görev alan Azerbaycanlı itfaiyeciler anlamlı eylemleriyle dikkatleri üzerine çekti. Azerbaycan Acil Durumlar Bakanlığı çalışanı Kamil Dunyamaliyev, Marmaris'te yanan bir evden Türk bayrağını indirdi. Ev yanıyordu, sadece Türk bayrağını çıkarabildim. İçeri girdim ve içeride insan var mı diye baktım. Bayrağı gördüm ve çıkardım. Bir insan ne kadar önemliyse, bayrak o kadar önemlidir. Türkiye bizim kardeşimizdir dedi.
Tamam, tamam, sıkıntı yok.
Evdeydi, evde.
Evden al.
Ha.
Yanmaz, koymaz yana.
İsminiz ne?
Kamil.
Soy isim?
Dünya Mariyev.
Azerbaycan'dan geldin.
Evet, Azerbaycan'dan geldim.
Türk bayrağı bir anlatır mısın? Nasıl buldun Türk bayrağını evde?
Evde ev yanıyordu.
Hı hı.
Bu yalnız bunu çıkartabildim, Türk bayrağını.
Gösterir misin?
Ev yanırdı, evin içine girdim.
Hı hı.
İnsan olduğunu baktım, insan yok idi. Bayrağı gördüm, bayrağı çıxartdım. İnsan necə önəmlidirsə, bayraq da o qədər önəmlidir.
Türkiye ne demek sizin için? Türkiye, Türk bayrağı.
Evet, evet, Türk, Azərbaycan bayrağı fark etməz. Türkiye qardaşımız, Türk, Azərbaycan hər zaman qardaş olub, qardaş olacaq.
Türkiye her zaman.
Bu gün də son günümüzə, son canımıza qədər də Türkiyənin yanındayıq.
Türkiye
Buyurun
bayrakları topluyorsunuz.
İtfaiyeciyim. Bayrak bizim her şeyimiz. Onu yanmağa koymayız. Türk halkını seviyoruz. Daima yanındayız. Can Azerbaycan daima Türkiye'nin yanında.
Azeriyiz. Hepimiz kardeşiz.
İsim soy isim.
İsim Tural.
Soy isim.
Mehmedov Tural.